Tabii ki Floyd'un 3 gün önce polis tarafından öldürülmesinden sonra şu anda Minneapolis olmak üzere farklı eyaletlerde protestolar başlamıştı. Dün Los Angeles'ta, bugün New York'ta, hatta 1-2 saat önce de Kentucky eyaletinde bazı protestolar oldu. Tabii gözler Minneapolis'te, burada protestocuların 3. bölge karakolunu ele geçirip ateşe verdiği görüntüleri çok büyük infial yarattı. Bir saat önce de Başkan Trump bir tweet atarak hem bu olayı kınadı hem de Demokrat Partili belediye başkanının görevini yapmadığını söyledi. Valiyle konuştuğunu ve şu anda da şehirde ulusal askeri güçlerin olduğunu söyledi. Açıkçası kontrol altına alınmaya çalışıyor ama hala protestolar devam ediyor. Halkın kızgın olduğunu söyleyebilirim. Nedeni de şu: Floyd'u öldüren polisin hala serbest olması. Çok açıkça görüldüğü gibi polis bir cinayet işlemiş durumda ve dün FBI'nin yaptığı, başsavcının yaptığı açıklamalarda soruşturmanın devam ettiğini, hala kanıt toplamaya çalıştıklarını dile getirdi. Yani videoda görülen bu vahşet cinayetin hala yeterli kanıtları olmadığından dolayı da halkın bir isyanı ve kızgınlığı da var. Açıkçası bu protestoların bugün ve hafta sonunda daha fazla artarak olması bekleniyor açıkçası.
Tabii şimdi bu son 24 saatte ya da işte 3 gün alalım bu cinayetin gerçekleşmesinin ardından başlayan bir öfke değil, bir toplumsal hafızanın aslında meydanlarda hayat bulduğunu yeniden görüyoruz, o tepki. Şimdi dolayısıyla tahmin etmek çok zor değil galiba bundan sonra olabilecekleri. Sizin öngörünüz ne? Nereye gider bu iş?
Şimdi bu protestolar diğer eyaletlere yayılmaya devam edecek bir kızgınlık var. Ta ki soruşturma netleşip bu polisin tutuklanarak cezaevine konmasına kadar. Ama tabii şu anda soruşturma devam ettiği için net değil. O nedenle bu protestolar bence bir iki hafta daha devam edebilir. Ama şöyle bir hafızamızı yokladığımız zaman Şubat ayında Atlanta'da baba oğlun bir siyahi Amerikalı'yı öldürdüğünü, yine Mart ayında bir Kentucky'de yine bir siyahi Amerikalı kadının öldürüldüğünü varsayarsak, aynı şekilde 2014'te buna benzer bir olay olmuştu. Polis yine nefes almayan bir Amerikalıyı öldürmüştü. Yani bu konular sürekli gündeme geliyor Buket Hanım. Bence bir iki hafta devam edip kapanabilir. Ta ki yeni bir olay olana kadar. Çünkü son 3 yıla baktığımız zaman 690 tane siyahi Amerikalı'nın polis tarafından öldürüldüğü istatistik olarak da ortaya çıkmış durumda. Şu anda çok kaos var ama maalesef bir şekilde bu yatıştırılacak gibi görünüyor.
Şunu soracağım bir de Ali Çınar. Şimdi Donald Trump'ın attığı o son tweet önemli. Eğer yağmalar devam ederse ateş de başlar dedi, değil mi? Ateş etmeler de başlar dedi. Burada bir oradaki sokaktaki insanı daha da sinirlendirmeyecek mi? Daha da fazla tepkiye sebep olmayacak mı? Birinci sorum. İkincisi de Donald Trump aslında hani bu süreci sizce nasıl yönetti? Şimdi demokrat başkana yükleniyor ama kendi ne yapacak, yapabilecek?
Tabii Başkan Trump'ın bu attığı tweette bir tehdit de var. Ama görüntülere baktığımızda hakikaten bazı protestocuların süpermarketlere ve diğer dükkanlara girerek yağmaladıklarını görüyoruz.
Hı hı.
Başkan Trump da haklı olarak öldürülen Floyd'a saygısızlık yapıldığını söylüyor. Yani asayiş ve huzur anlamında sıkıntılar var. Tabii burada iç politika kavgasını görüyoruz. Sizin de dediğiniz gibi belediye başkanı Demokrat Partili olduğu için liderlik yapamadığını da belirtiyor Başkan Trump. Olaydan sonra Trump'ın üzücü ve trajik olduğunu belirtmiş ve desteklemişti aslında bu soruşturmanın bir an önce netleştirilmesi için FBI'de hızlandırıldığını açıklamıştı. Yani Trump idare ediyor tabii. Bir konu da siyahi Amerika olan Başkan Obama'nın 3 gündür bu konuda tweet atmaması. Aslında eleştiri konularından birisi de Başkan Obama'ya gelmiş durumda. O nedenle Trump'ın bir şekilde idare ettiğini söyleyebilirim.
Peki yani Obama daha fazla konuşuldu diyorsunuz. Şimdi son bir soru, kısacık cevap alacağım. Bu Ulusal Muhafız Birliği gönderildi ya bölgeye. O bilgiyi de az önce paylaştık izleyicilerimizle. Bu ne anlama geliyor? Nasıl bir anlam yükleyelim yani?
Şehirde kontrollü polis sağlayamıyor. O nedenle huzurun ve bu yağmacılığın sona erdirilmesi için 500 tane asker şu anda şehrin içine girmiş durumda ve belirli yerlerde nöbet tutuyorlar. Anladığımız kadarıyla gece yarısı artık olduğu için protestolar yarın devam edecek. Şu anda biraz yavaşlamış durumda. Tabii askerin olması da önemli. Biraz en azından halkın yağmalamasına son verecek gibi görünüyor.